Merhaba sevgili öğrenci, ben Okan Hoca. Bugün seninle basit eşitsizlikler konusunun ikinci bölümüyle karşındayım. Bugün artık bu konuyu bitiriyoruz ve yolumuza yine sağlam adımlarla devam edeceğiz. Bu konu önemli bir konuydu. Bazı konuların aynı zamanda altyapısını oluşturan bir konu olduğu için bu konuyu iyi anlamanı öneriyorum. Dilersen hadi zaman kaybetmeden hemen başlayalım. Basit eşitsizlikler 2'de eğer varsa eşitsizliklerin toplamı, farkı veya işte çarpımı, kuvveti varsa kuvveti, bunların nasıl olacağını öğreneceğiz. Hemen toplamayla başlayalım. Aynı yönlü eşitsizlikleri bir kere taraf tarafa yazıp toplayabilirsin. Yani negatif veya pozitif olmaları önemli değil. Taraf tarafa yaz, alt alta ve topla. A ile C'yi topladım, B ile D'yi topladım. Ama toplayıp çıkarabilmenin tek bir şartı var. O da eşitsizliğin yönünün ikisinde de aynı olması lazım. Yani küçüktürle küçüktürü toplayabilirsin. Büyüktürle de büyüktürü toplayabilirsin. Eşitlik olup olmaması önemli değil. Eğer eşitlik yoksa, yani ikisi de küçüktürse yine topladıktan sonra araya küçüktür koyuyorsun. Eğer birinde küçüktür, diğerinde eşittir varsa, küçük eşittir daha doğrusu, bunları topladığımızda yine sonuç küçüktür olacak. Çünkü bir taraf eşit olabiliyor, diğer taraf eğer küçük oluyorsa sonuç eşit olma ihtimali yok. Dolayısıyla topladığımızda yine küçüktür yapacaksın. İkisinde eğer küçük eşitlik varsa, yani eşitlik ikisinde de varsa topladığın zaman bu sefer küçük eşittir koyacaksın. Sorulara bakalım. X ve Y gerçek sayılar olmak üzere. Bu arada şu bilgiyi de vereyim. Burası gerçekten çok önemli. X ve Y nasıl sayılar? Gerçek sayılar. Gerçek sayılarda X ve Y'nin aralığını vermiş. 3x artı 2y'nin en büyük tam sayı değerini soruyor. Dolayısıyla benim burada bana sorulan ifadeyi oluşturmam lazım. Yapacağım iş basit. X'in önünde 3 olduğu için burayı 3 ile, burayı da Y'nin önünde 2 olduğu için 2 ile çarpacağım. Çarptığım zaman eksi 9 küçük 3x küçük eşit 15 olacak. 3'ü dağıttım. 2'yi dağıttığımda da 4 küçük 2y küçük eşit 14 olacak. Ardından bunları toplayacağım. Eksi 4 9, 4 daha eksi 5 küçüktür. 3x artı 2y o da küçük eşittir 29 oldu. Bana neyi soruyor? Bunların alabileceği en büyük tam sayı değerini soruyor. Bak burada 3x artı 2y'nin alabileceği en büyük tam sayı değeri 29'dur. Bu en büyüktür. Hadi gel biz en küçüğü de bulalım. En küçük tam sayı değeri nedir? Eksi 5'ten büyük bir sayı, yani eksi 4'tür. Bu da en küçük değeridir. Gördüğün gibi. Bu sefer yine aynı soruyu özellikle yazdım. Aynı soruyu sormuşum ama x ve y nasıl sayılar? Tam sayılar. Tam sayılar gördüğünde mutlaka değer ver.
Diğer durumlarda hiçbir şekilde değer vermiyorsun. Tam sayılar, doğal sayılar dediği zaman değer veriyorsun. Ama gerçek sayılar derse, reel sayılar derse veya hiçbir şey demezse mutlaka sana verilen ifadeyi oluşturmak zorundasın. Bu konuda anlaşalım. Tamam. Burayı lütfen unutma. Tam sayılar dediğinde 3x artı 2y'nin en büyük değeri için x'in alabileceği en büyük, y'nin alabileceği en büyük değerleri vermek zorundasın. X en çok kaç olabilir? X 5'ten küçük eşit olduğu için x'e en çok 5 diyebiliyorsun. Y 7'den küçük eşit olduğu için y'ye 7 diyebiliyorsun. Dolayısıyla 15, 14 daha ne yaptı? 29 yaptı. Hocam ikisinde de aynı geldi. Evet, burada ikisinde de aynı gelmiş olabilir. Çünkü burada eşitlik var. Burada eşitlik olmasaydı, bak burada yine eşitlik olmasaydı yine 29'dan küçük olan yerleri arayacaktım. 28 çıkacaktı. Ama x'e ve y'ye bu sefer 4 ve 6 verecektim. 12, 12 daha 24 çıkacaktı. Aynı gelmeyecekti. Mesela en küçük değerlere bakalım. En küçük değer için eksi 3'ten büyük x sayısı ne var? Eksi 2 var. 2'den büyük y sayısı 3 var. 3 kere eksi 2 eksi 6. 2 kere 3 6. Topladığımız zaman 0 oluyor. Bu da en küçük değeri. Gördüğün gibi burada en küçük değer eksi 4 iken burada en küçük değer 0 gelmiş oldu. Yine bak x'in katsayısı ne? 2. O zaman burayı 2 ile çarpmak zorundayım. Y'nin katsayısı ne? 3. Burayı 3 ile çarpmam. Neden biliyor musun? Burayı eksi 3 ile çarparım. Çünkü bana eksi 3y'yi soruyor. Bak normalde eşitsizliklerde çıkarma işlemi yoktur. Eşitsizliklerde eksiyle çarpıp toplama işlemi vardır. Dolayısıyla çıkarma işlemi yapmak istediğin zaman eksiyle çarpıp toplamak zorundasın. Şimdi yukarıyı 2 ile çarptığımda eksi 4 küçük eşit 2x küçük eşit 12 geldi. Eksi 3 ile çarptığımda eksi 9. Eksi 3 negatif bir sayı olduğu için eşitsizlik yön değiştirir. Eksi 3y büyüktür eksi 21 gelir. Şimdi ben bunları taraf tarafa toplayamam çünkü eşitsizliklerin yönleri birbirinden farklı. Peki ne yaparım? 2x'i yine aynen yazarım. Eksi 4 küçük eşit 2x küçük eşit 12. Ama eksi 3y'yi ben istersem şöyle düşünebilirim. Eksi 9 büyük eksi 3y büyük eksi 21 ya. Eksi 21'i bu taraftan, eksi 9'u bu taraftan yazarım. Nasıl olur? Eksi 21 küçüktür ve eksi 9 da en büyük değer olmuş oldu. Yani istersen bu halde yazabilirim. Sonuçta 3 eğer 2'den büyükse 2 3'ten nedir? Küçüktür. Yani yer değiştirebilirsin. Artık bunları taraf tarafa toplayabilirsin. Eksi 25 eşitlik var. Bunda yok. O zaman gelmeyecek. 2x eksi 3y. Yine eşitlik var. Bunda yok. O zaman gelmeyecek. 12 eksi 9 daha 3. Çözüm aralığımız eksi 25 ile 3 arasında olmak zorunda. X ve Y gerçek sayılar demiş yine. Olduğuna göre x çarpı y'nin en geniş değer aralığı. Bak bu çarpma işlemi. Çarpma işlemi önemli bizim için. Şöyle bir tane yıldız koyalım. Neden önemli? Nasıl yapılacağını göstereyim sana. Eksi 2 küçük eşit x küçük eşit 5. Eksi 3 küçüktür y küçüktür 2. Bu tarz sorularda mutlaka bütün sınırları birbirleriyle çarp. Yani eksi 3 ile eksi 2'yi çarp, bir kenara yaz. Eksi 3 çarpı eksi 2 6. Eşitlik var mı? Yok. Burada var mı? Var. Çarptığın zaman da yine eşitlik olmayacak. Eşitlik olmadığı için bir şey yapmama gerek yok. Sonra eksi 3 ile buradaki sınırı çarparım. Eksi 15. Yine eşitlik gelmeyecek. Sonra buradaki 2 ile bu sınırları yine çarparım. 2 kere eksi 2 eksi 4 ve 2 kere 5 10 yapmış oldum. Bunları yazdım. Bunları yazdıktan sonra x çarpı y'nin aralığını bulabilirim. Alttakinde hiçbirinde eşitlik yok. Yukarıdakilerde var ama çarptığım zaman hiçbir zaman eşitlik gelmeyecek. Neden? Bir tanesinde eşitlik olsaydı o zaman eşitlik gelebilirdi. Peki hocam nasıl yazacağız? Burada bulduğum bu 4 sonuçtan en küçük olanını ve en büyük olanını sınırlara yazacağım. Yani bu ifade eksi 15 ile 10 arasında olacak. Peki burayı şöyle bir bölelim. Bana eğer aynı soru için x ve y tam sayı deseydi, işte x çarpı y en çok kaçtır diye sorsaydı ne yapacaktık? X çarpı y diyecektim ve artık değer verecektim. X'in alabileceği en büyük değer kaçtır? 5'tir. Y'nin alabileceği en büyük değer kaçtır? 1'dir. Çarptığımız zaman alabileceği en büyük değer 5 çıkacak. Peki x çarpı y en az deseydi ne olacaktı? O zaman çarpım durumundaki en küçük değeri bulmam lazım. Şimdi ikisini en küçük değer verirsem sonuç ne olur? İkisi de negatif geleceği için pozitif olur. Ama ben şöyle bir şey yapabilirim. Burada biraz böyle ince düşünmen lazım. Ben x'e gene en büyük değerini veririm. Ne veririm? 5 veririm. Y'ye de en küçük değerini veririm. Yani eksi 2 veririm. Eksi 2 ile eksi 5'in çarpımı eksi 10 gelmiş olur. Bu da bana en küçük değeri verir. Yani burada direkt her ikisindeki en küçük değerleri alırsan buradan eksi 2'yi almış olursun. Buradan da eksi 2'yi almış olsun ve çarptığında sonuç 4 bulmuş olsun. Ama 4 en küçük değer değil. Burada buna lütfen dikkat et.
Eşitsizliğin kuvvetini almak için kuvvete ve sınırların işaretlerine dikkat edilmelidir. Ne demek istiyor burada biliyor musun? Özellikle burada B'de çok dikkat etmemiz gereken yerler var. A'ya bakalım önce. Şimdi her iki taraf pozitifse herhangi bir sıkıntımız yok. Bana A'yı vermiş. A kareyi mi soruyor? Hemen karelerini al yaz. 2'nin karesi 4, 5'in karesi 25. Bana A'yı vermiş. A küpü mü soruyor? Hemen A küpün sınırlarını bulmak için küpünü al. 2'nin küpü 8, 5'in küpü 125. Demek ki her iki taraf artıysa sıkıntı yok. Bir taraf eksi, bir taraf artıysa o zaman çok dikkat etmen gerekiyor. Neden? Şöyle düşün. Şimdi bana özellikle B kareyi sorduğunda dikkat etmem gereken bir yer var. Eksi 3 küçüktür B küçüktür 2. Şimdi bir taraf eksi bir taraf artı olduğunda B'nin alabileceği değerler eksi 2, eksi 1, 0 ve 1 şu an için. Ve ben bunların karelerini alırsam, yani B kareyi bulmak istesem eksi 2'nin karesi 4, eksi 1'in karesi 1, 0'ın karesi 0, 1'in karesi de 1 geldi. Peki en küçük değer ne gelmiş oldu? 0 gelmiş oldu. Dolayısıyla karesi zaten en küçük olan sayı nedir? 0'dır. 0'ın karesi 0 olduğu için geriye kalanların hepsinin karesi pozitiftir. Pozitif geleceği için 0'dan her zaman büyük olacaktır. Ve bir taraf eksi bir taraf o artı olduğunda her zaman araya mutlaka 0 gelir ve karesi en küçük olan sayı her zaman 0'dır. O zaman ne yapacakmışsın? Bir taraf eksi bir taraf artı olduğunda ve bana çift kuvvet sorulduğunda kare, 4. kuvvet, 6. kuvvet fark etmez. Her zaman küçük taraf 0 olmak zorunda ve 0 her zaman dahil olmak zorunda. Burada eşitlik olsun olmasın mutlaka buraya eşitlik yazmak zorundasın. Peki büyük tarafa ne yazacağız? Hangisinin hangi sınırın karesi daha büyükse onu yazacaksın. Eksi 3'ün karesi 9, 2'nin karesi 4. O zaman 9'u yazacaksın. İşte B karenin aralığı bu. Tek kuvvet aldığın zaman hiçbir kuralda da bir sıkıntı yok. Tek kuvvet aldığımızda direkt sınırların kuvvetlerini al yaz. Eksi 3'ün küpü eksi 27, 2'nin küpü 8. Bunun da aralığı bu olmuş oldu. Her ikisi negatif olduğunda yine şuna dikkat edeceksin. Eğer bana çift kuvvet soruluyorsa, yani C'nin karesini soruyor. Bak karesini aldın 25. Karesini aldın 1. Şimdi 25'i buraya 1'i buraya yazamazsın. Çünkü 25 birden küçük değil. O zaman ne yapman lazım? Yerlerini değiştirmen lazım. Yani 1'i bu tarafa yazarsın. 25'i de bu tarafa yazarsın. Küp aldığımızda dediğim gibi herhangi bir sıkıntı yok. Eksi 5'in küpü eksi 125. Eksi 1'in küpü de eksi 1 gelmiş oluyor.
Eksi 2 küçük x küçük 5, 3 küçük y küçük 6 alabileceği en büyük tam sayı değeri. Dolayısıyla bak bir taraf eksi, bir taraf artı ve bana ilk önce x kare lazım. Hemen x kareyi yazıyorum. Şunları yazdım. Araya 0 düştüğü zaman çift kuvvet aldığımda sol taraf her zaman 0 olmak zorunda. Ve eşit olmak zorunda. Onu da yazıyorum. Peki sağ taraf yani büyük taraf ne olacak? Hangisinin karesi büyükse? Eksi 2'nin karesi 4. 5'in karesi 25. O zaman sağ tarafa 25 yazacağım. Y kareyi bulalım. Y kare yine şunları yazdım. İkisi pozitif olduğunda herhangi bir sıkıntımız yoktu. 3'ün karesi 9, 6'nın karesi 36. Ve ben bunları taraf tarafa toplarsam 9, eşitlik var, eşitlik yok. O zaman eşitlik yok. X kare artı y kare küçüktür. Topladığımızda 61 gelmiş oldu. Alabileceği en büyük tam sayı değeri 60 gelmiş oldu. X ve y tam sayı olmak üzere 2x kare eksi y kare ifadesinin en büyük değeri. Ne yapacağız? Tabii ki değer vereceğiz. Nasıl değerler vereceğiz? X'e hangi değeri verirsem karesi en büyük gelir? Tabii ki 7'yi verirsem. O halde 2 çarpı 7'nin karesi. Eksi y'ye en küçük değeri vermek zorundayım. Çünkü ben y karenin önü eksi olduğu için bu ifadeyi çok fazla azaltsın istemiyorum. O zaman bu aralıkta karesi en küçük olan sayı nedir? Bak bu aralıkta 0 yok mu? Var. Karesi en küçük olan sayı 0 değil mi? Evet. O zaman y'ye 0 veririm. 49 2 ile çarptım. Alabileceği en büyük tam sayı değeri 98 çıkmış oluyor. Birazcık yorum yapman lazım. Lütfen yanlış değerler verme. Bu soruya bakalım. Sınavda çıkmış bir soru tarzı. Sıfırdan farklı x ve y gerçel sayıları için y x'ten küçük ve x kare y kareden küçük olduğuna göre x çarpı y, x artı y falan demiş. İfadelerden hangileri her zaman doğrudur demiş. Şimdi burada y x'ten küçük ama karelerini aldığımızda y kare x kareden büyük gelmiş. Bu ne anlama geliyor? İstersen değer verelim. Nasıl değer verelim? Diyelim ki y eksi 3 olsun, x de eksi 2 olsun. Karelerini aldığında 9'a 4. Evet sağladı. 9 4'ten büyük. Peki y'ye eksi 3, x'e artı vereyim 2 gibi. Eksi 3 ile 2'nin kareleri yine 9'a 4. Evet yine sağladı. İkisi artı olsaydı mesela 1'e 2 kareleri 1'e 4. 1 4'ten büyük mü? Değil. O zaman ikisi artı değil. Demek ki y ve x sayıları kesinlikle ama kesinlikle ya eksi olmalı ya da y eksi x artı olmalı. Dolayısıyla x çarpı y büyüktür 0 demiş. Şimdi y eksi x eksi olabilir. İkisine eksi verdiğimizde çarpımları artı olur, doğru. Ama y eksi x artı da olabilir. Bu sefer çarpımları eksi gelir. O yüzden buna kesin doğru diyemem.
Peki buraya bakalım. X artı y küçüktür 0'dır. Şimdi ikisi eksi ise evet toplamları negatif. Y eksi x artı olduğunda mutlaka toplamları negatif olmalı. Çünkü y'ye bak eksi 1 vereyim, x'e 2 vereyim. Ve karelerine bakalım. Karelerine baktığımız zaman burası 1, burası 4 olur. 1 4'ten büyük mü? Değil. Dolayısıyla y'nin değeri x'in değerinden mutlak değerce büyük olmak zorunda. Yani mutlak y büyüktür mutlak x olmak zorunda. Neden? Toplamları negatif ve kareleri de y kare büyüktür x kare gelsin diye. O yüzden 2 kesinlikle doğru. 1 bölü x eksi 1 bölü y büyük sıfırdır. Bunun için kesin bir şey diyemeyiz. Çünkü şimdi ben burada y küçüktür x dedim. Y'ye eksi x'e eksi verebiliyordum. Y'ye eksi 3 x'e eksi 2 veriyordum. Mesela yazdığım zaman 1 bölü eksi 2 eksi 1 bölü eksi 3. Eksiler artıya dönüştürür. Peki eksi 1 bölü 2 ile 1 bölü 3'ü topladığımda sonuç ne çıkar? Dikkat edersen eksi 3 2 daha eksi 1 bölü 6 gelmiş olur. Yani sonuç negatifte gelebiliyor. Dolayısıyla cevabımız yalnız 2 olmak zorunda. Aşağıdaki şekilde birbirleriyle dik kesişen ve her bir kenarı doğrusal olan bir ana cadde ile bir ara sokak arasında kalan bahçede bulunan elma, armut ve ceviz ağaçlarının konumlarını belirten 3 nokta gösterilmiştir. Bu bahçede ağaçlardan ana caddeye en yakın olanı elma. Ana cadde burası gördüğün gibi. O zaman burası elma ağacının olduğu yer. En uzak olanı ise armut ağacıdır. Demek ki en uzak olan bu nokta. O zaman bu da armut ağacı. Bir de ne ağacı varmış? Ceviz ağacı varmış. O halde bu da ceviz ağacı olmak zorunda. Buna göre ara sokağa en yakın olan ağaçtan en uzak olan ağaca doğru sıralama aşağıdakilerden hangisidir? Dikkat edin, bu ÖSYM'nin sorduğu bir soru. Ne kadar kolay olduğunu görüyorsunuz. Ara sokağa en yakın olan ağaç kim? Tabii ki buradaki armut ağacı. Sonra kim? Elma ve sonra ceviz ağacı olmak zorunda. A, E, C olacak. Cevabımız Bursa oldu. Bu soru harika bir soru tarzı. Eksi 3 ile 4 aralığındaki x sayıları için x kare eksi 6x artı 15 ifadesinin en geniş değer aralığı nedir? Hocam ne var bunda? X kareyi bulurum, 6x'i bulurum, üstüne 15 eklerim ve toplarım diyebilirsin. O zaman hata yapmış olursun. Çünkü x kareyi ayrı, 6x'i ayrı bulduğun zaman o aradaki virgüllü sayılar işleri karıştırıyor. Bu tarz sorularda sadece şunu yapabilirsin. Verilen ifadeyi tam kareye tamamlamak zorundasın. Yani a kare eksi 2ab artı b kare ifadesi a eksi b'nin karesi değil miydi? Burada bak X kare eksi 6x artı 15 var. X kare zaten x'in karesi. Peki eksi neyle neyin çarpımının iki katı bana 6x verir? Neyin iki katı 6x verir doğrusu? 3x'in. Öyle değil mi? O zaman bir tanesi zaten x olduğuna göre diğer sayı da 3 olmak zorunda. Şöyle düşün. X eksi 3'ün karesinin açılımı varmış gibi. Birincinin karesi x kare. Birinci ile ikinciyi çarptım. Eksi 3x, iki katı eksi 6x. İkincinin karesi yani eksi 3'ün karesi 9. Ama burada 15 var. O halde buraya 9'a kaç eklersem 15 olur? 6 eklersem. Dolayısıyla bu ifade bu ifade eşit. O halde ne yapacağım? Verilen şurada bulduğum ifadeyi burada yaratmaya çalışacağım. Önce her taraftan 3 çıkartacağız. X eksi 3 için 3 çıkarttım. Eksi 6. X eksi 3 ve 3 çıkarttım 4'ten 1. Sonra her tarafın karesini alacağız. Karesini aldığımızda bak bir taraf eksi bir taraf artı iken sol taraf 0 geliyordu. Küçük eşit x eksi 3'ün karesi küçüktür. Diğeri de hangi sayının karesi büyükse. Eksi 6'nın karesi 36. Bir de üstüne kaç ekle diyor? 6 ekle diyor. 6 ekledim. 6 küçük eşit. X eksi 3'ün karesi artı 6 küçüktür 42. İşte benden istenen ifadenin en geniş değer aralığı. O da 6 ile 42 arası, 6 dahil 42 dahil değil. Evet sevgili öğrenci, basit eşitsizliği de bitirdik. Bununla ilgili oturup soru çözmeyi de ihmal etmiyorsun. Ben Okan Hoca, sana iyi çalışmalar diliyorum. Sağlıkla kal, hoşça kal.